Merhabalar, yeni bir video ile karşınızdayız. Oğlum ve e, eşimle birlikte kısa bir tatile çıktık. Fazla uzaklaşmadık. Calgary'nin iki saat güneyinde Crow's Nest, değil mi Banu? Crow's Nest, doğru mu okuyorum?
Evet, doğru.
Ee, karga yuvası manasına geliyor. Ee, öyle bir yere geldik. Burada e, bir arazide sanırım beş altı adet gördüğüm kadarıyla e, R V var. Onlar kiralanıyor. Burada sabit duruyor R V'ler. Şimdi göstereceğim. Şu arkamda duruyor hemen. Bizim kiraladığımız. E, bu en sondaki. Ondan sonrası e, ormana gidiyor. Zaten şu an bir dağın yamacındayız aslında. E, Rockie'lerin en batı, en batı e, Rockie'lerin hemen kenarındayız. E, en son ben, muhtemelen en son e, dağın yamacındayız şu anda. Özür diliyorum. En doğu Rockie'ler. Evet. Tabii ki de en doğu Rockie'ler. Yani ben şey diye düşündüm. Buradan e, batıda kalıyor ya Rockie'ler. Öyle düşününce e, yanlış oluyor tabii. En doğu Rockie'ler aslında. E, Calgary'e iki saat uzaklıkta bir yer burası. E, buraya gelene kadar başka küçük kasabalardan geçtik. Biraz e, maceralıydı yol. Şiddetli bir dolu yağdı. Ama sağ salim gelebildik. Hemen e, kalacağımız yeri göstereyim size. Böyle bir alan. Burada başka bir R V var hemen aşağımızda. Bu en son bizim kalacağımız R V. Arabayı buraya park ettik. Şöyle bir e, dışarıda oturma alanı. Burada bir masamız var. Bunları daha henüz açmadık. Burada bir oturma alanı. Burada muhtemelen fire pit şurada. Fire pitimiz burada. Burada barbekü var muhtemelen. Burada da yine başka bir şey var. Az sonra açınca bakacağım ne olacağını. Şurada odunlar var. Sanırım fire pit, fire pit için koymuş. Umarım balta da koymuştur. Baltamız, evet. Balta var. Güzel. Şimdi böyle bir R V şu, şu taraftan giriş yapalım. Yatak odası tarafından. İki tane kapısı var. Şöyle geniş ekranı almaya çalışın. Daha mantıklı olur. Burası yatak odası. Ebeveyn yatak odası olarak geçiyor. Burası lavabo. Burada böyle ufak bir banyosu var. Tuvaleti hemen burada. Havluları falan koymuş R V'nin sahibi. Her şey hazır. Tıpkı bir Airbnb gibi aslında sistem.
Buraya geçiyoruz. Mutfak burası. Mikrodalga fırın, normal tüplü ocak ve fırın. Burada lavabo var. Burada her türlü alet, edevat, işte tabak, çanak, kaşık, ne gerekiyorsa. Burası buzluk. Burası buzdolabı. Şöyle bir televizyon var. Hemen altında sanırım evet D V D, D V D oynatıcı var. Muhtemelen buralarda filmler vesaire de vardır diye düşünüyorum. Burada e, çok güzel masaj yapan iki tane e, koltuk var. Tam televizyonun karşısında. E, burası da yine içeride bir yemek alanı mevcut. Daha sonra burası ikinci giriş. Buraya hemen bir tabacana bırakmış ev sahibi. Burası da çocuk odası olarak geçiyor. Burada oyunlar, kitaplar, oyuncaklar, hemen hemen e, boş alan, boş raflar, her şey var. Şurada da yine iki üç oyuncak, peluş, ayıcık vesaire var. Böyle bir ortam. Günaydın. Dün akşam e, yağmur hiç durmadı. Normalde hava durumu yedi gibi e, duracağını gösteriyordu ama durmadı. Biz de o yüzden R V'nin içerisinde akşam yemeğini yedik. Sonra bir film izleyip uyuduk. Fazla geç yatmadık. Zaten yol yorgunuyduk. Bayağı uzun sürdü yol. Bugün e, ikinci günümüz. Kalktım. Şimdi buraları biraz dolaşacağım. Bakalım ne var ne yok. Size de göstermiş olayım etrafı. Aha da geyik. Bir saniye. Evet, şu an bakışıyoruz. Bana doğru bakıyor. Biraz uzakta zoom yapmaya çalışıyorum. Bu bölgede çok fazla e, siyah ayı ve geyik, hatta muz e, görme olasılığımız var. Bu konuda da birkaç uyarı aldık. Biraz sessiz konuşuyorum çünkü e, muhtemelen sabah erken saatleri diğer kalanlar uyuyor olabilir. Şurası muhtemelen konteyner, konteynerden yapılma bir Airbnb. Diğeri de öyle gözüküyor. Tabii dış kaplamasını falan yapmışlar. Burada dört tane Airbnb var bu e, arazinin meydanı gibi burası. Dördü de çok böyle değişik ve yani güzel bir <laughs> mimariyle yapılmış Airbnb. Mesela şu gemi şeklinde.
Aşağıda bir tane böyle bir perili köşk gibi o tarzda bir e, Airbnb var. Yine yanında başka bir Airbnb daha var. Onun yanında Hagrid'in kulübesi gibi bir Airbnb var. Mantar şeklinde şeyler de yapmışlar. Tabureler. Çok tatlı duruyor gerçekten. Çok fazla yakından çekmek istemiyorum. Rahatsız olurlar içeride kalanlar. Yol boyunca böyle güzel manzaralarla karşılaşıyoruz. Kanola tarlaları, Rocky Dağları, güneye doğru inen yollar. Milan, Banu, Milan'ı göster. Merhaba oğlum. Sevdin mi buraları? Hey. Evet Milan Bey, oteli beğendiniz mi? Nasıl buldunuz? Hı? Çok ciddisiniz. Oğlumla manzaranın keyfini çıkarıyoruz. Biraz mola verdik. Rüzgar e, dinerse eğer e, bu gölün etrafında birkaç yerde e, kısa hiking bölgeleri var. Onlardan birkaç tanesini tamamlayabiliriz.
Evet, Watertown Town. Watertown kasabasındayız şimdi. Ee, burada böyle bir üç dört sokak e, town center olarak böyle dükkanlar falan var. İşte bu mesela Beaver Tails. Ondan sonra işte hediyelik eşya satan yerler, restoran. Çok şirin bir R C M P binası mevcut. Burayı trafiğe kapatmışlar. Şurası Upper Watertown Gölü. Ee, her dükkanda neredeyse şeyi fark ettik. Hem Kanada hem Amerikan bayrağı var. Çünkü bu, e, parkın yarısı Kanada sınırında, diğer yarısı Amerika sınırında. Burası restoran sanırım. Grill diyor çünkü. Trappers Mountain Grill. Evet. Böyle bir mekan. Neye baktın? Menüye mi baktın? Yine o Team Site falan gibi şeyler mi var?
Bir bizon, bizon burger var.
Ne oldu Milan? Oğlum. Watertown kasabasının hemen içinde bir şelale mevcut. Bu kasabaya geldiğinizde buraya mutlaka uğrayın. Çok güzel bir görüntüsü var.
Evet, Red Rock Kanyonu'na geldik. Adı üstünde kırmızı kayalıklardan, taşlardan oluşan bir kanyon. Ortada mevsim sebebiyle debisi bayağı azalmış bir nehir. İnsanlar yürüyor, ayaklarını sokuyor gördüğünüz gibi. Böyle işte şuradan başlıyor sanırım. Bu şekilde böyle aşağıya doğru iniyor. Tabii bayağı bir aşağı doğru gidiyor bu kanyon. Biz fazla yürümeyeceğiz. Milan, gördün mü oğlum kanyonu? Milan Bey triplerde. Uykusu var çünkü. Evet, insanlar nereden geliyor bilmiyorum. Şu taraf nereye gidiyor acaba? Normalde e, burada, biz buradayız şu anda. Her iki taraftan da gidilecek çok güzel trailler var. Fakat e, şöyle göstereyim. Muhtemelen yüksek yamaçlara çıkılacak. Şu an Milan yanımızda olduğu için böyle bir maceraya giresimiz yok. En azından e, bu yaşında yok. Aslında çok güzel e, göller var yukarıdan gözüken. Fakat o kadar gidemeyiz bugün. Biraz turlayalım o zaman, şöyle aşağıya doğru geri gelelim. Burada yanmış ağaçları görüyorsunuz. Hektarlarca arazi yanmış. iki bin on yedi yılında çok büyük bir orman yangını çıkıyor. Bu bütün e, Waterton ve Glacier e, National Park'ın yüzde sekseninin yandığı söyleniyor iki bin on yedi yılında. Muhtemelen e, biraz uzun sürecek bu ormanların tekrar yeşermesi. Evet, Waterton'dan Crowsnest'e doğru geri dönüyoruz. Burada yol kenarında The Grumpy Goat adında bir mekan var. Bunlar e, kendi dondur-, dondurmalarını kendileri yapıyor. Burada bir de yavru keçileri var. Onları da görebiliyorsunuz geldiğinizde. Size şimdi onları da göstereceğiz. Hatta şu an bağırıyorlar, duyabiliyorsanız. Evet, burada da bir Oğlak Burcu, e, Milan bebek. İyi anlaşacaklarını umuyoruz ileride.
Evet gençler, bakın burada da bir keçi var. Arkadaşınız. Heh, bak burada. Bak Milan seninle konuşmaya geldi. Evet, keçi manzarasında dondurmalarımızı yiyoruz. Milan da uyuyor orada. Arkada. Keçiler de burada. Keçiler dondurma yer mi acaba? Ha? Evet, e, R V'mize dönüş yaptık. Bu akşam hava gayet güzel. E, o yüzden yemeği dışarıda yiyelim dedik. Şöyle göstereyim. Hava aydınlıkken burası biraz daha güzel oldu. Ortam. Banu içeride hazırlıkları yapıyor. Ben de burada hazırlıkları tamamlıyorum. Bunu da bu akşam bakalım. Hava eğer esmezse yakmayı düşünüyorum. Bu gazla çalışıyor. Şurada da e, odunla çalışan fire pit var. Buraya da iki çuval e, dolusu odun bırakmışlar. Milan içeride mızmızlanıyor duyduğunuz gibi. Bu akşam menümüzde ne var? Bu akşam sosis ve kuzu pirzola var. Avustralya kuzusu bu. Bizim Süleyman'ın memleketinden. Evet Milan, nereye gidiyoruz bugün oğlum? Fernie'ye gidiyoruz değil mi? Hadi bakalım yola koyulalım. Al bakalım. Hı hı. Düşürdün. Tut bakalım. Evet Agu. Hı hı. Fernie Downtown'a giriş yaptık. Arkamda gördüğünüz e, City Hall, belediye binası. Burası da diğer Rocky Mountain e, kasabaları gibi böyle dağlarla çevrili bir kasaba. Şurada çok güzel bir kilise var arkamızda hemen. Oraları gezeceğiz az sonra. Muhtemelen kütüphane. Hı hı. Belediye binasının önüne geçelim mi? Hadi geçelim, birkaç selfie alalım. Fernie City Hall. Olur bilmiyorum.
Hadi gelelim bakalım. Evet, Fernie hakkındaki görüşlerin Banu. Ne diyorsun? Nasıl bir kasaba?
Ee, çok tatlı bir kasaba.
Evet. Başka?
Em,
Pros and cons.
ama yani yapacak bir şey yok. Küçük bir yer.
Evet.
Mesela ben çok daha büyük.
Artı e, şey canlı değil çok. Yani bugün gerçi hafta içi ama ya mesela Banff Canmore hafta içi iken de çok canlı.
Hafta içi ama mesela yani
Ama burası muhtemelen uzak Banu.
mesela dünkü
Yani e, büyük yerleşim yerlerine çok uzak.
her yere çok
Her yere çok uzak. Yani mesela Banff Calgary'e bir saatte varıyorsun. Buraya gelmek için üç saat on beş dakika araba kullanman gerekiyor. Yani etrafında başka büyük şehir de yok. Evet, Fernie'nin hemen girişinde e, bir Visitor Center var. Arkamda görmüş olduğunuz. Onun ön tarafında da epey büyük bir parking lot var. E, arabayı buraya park ettik. Şimdi bu Visitor Center'ın hemen şöyle yan tarafından bir trail gidiyor. Şu an Banu haritayı inceliyor. Bu trail e, bizi Fairy Creek Falls'a götürecek. E, Fairy Creek şelaleleri iki tane var. Bir tanesi yaklaşık altı kilometrelik bir mesafede. Diğeri daha yakın, iki buçuk kilometrelik mesafede. Biz sadece ilkini tamamlayacağız. Çünkü e, bebek var malumunuz ve o kadar uzun, hani altı git altı gel on iki kilometre bugün için biraz zor olur. Hava durumu hafiften yağmurlu gösteriyor. Muhtemelen e, yolun ortasında yağmur yağacak. Tabi hazırlığımızı yaptık ama inşallah yağmadan geri dönebiliriz.
İnşallah.
Hadi bakalım. Başlıyoruz. Wow.
Rocky Mountain Sheep sürüsüyle karşılaştık. Yavruları görüyor musun? Neyse, korkutmayalım. Evet, Fernie'den geri döndük kamp alanımıza. Ee, bu akşam buradaki son gecemiz. Sabahleyin şu arkamda görmüş olduğunuz ormanda e, beş altı tane geyik gördüm. Çok hızlı bir şekilde tepeye doğru koşuyorlardı. Fakat yetişemedim. Çekecektim normalde videoya. Nasip olmadı. Şimdi bu akşam burada e, son kez akşam yemeği yiyeceğiz. Şöyle göstereyim. Çayı dışarıda yapacağım bu gece. Böyle hazırlıkları yaptım. Menümüzde ne var onları da göstereyim. Menümüzde bu akşam mantar, hamburger ve e, lamb chops. Fakat Türkçesini bilmiyorum. Kuzu et yani. Kısacası. Böyle hava gayet güzel. Güneşli, sıcak. Yaklaşık on yedi on sekiz derece şu anda burada hava. Bu gece burada son gecemizi geçirip yarın Calgary'deki rutinimize geri döneceğiz. Buraları özleyeceğiz. Güzeldi bu. Bu deneyim. üç gece. Azdı ama olsun. Bir sonraki sefere belki daha uzun süre buralarda bir yerde tekrar kalabiliriz. Evet, üç günlük tatilimizin sonuna geldik. Şimdi ayrılış zamanı, veda zamanı. Milan, say hi. Evet, kahvelerimiz de geliyor. Yol boyunca bize eşlik edecek olan meşhur ve leziz efendim.
Decaf latte. Decaf latte.
Evet, hangisi? Şöyle bir Tim Hortons reklamı da yapalım. Belki reklam alırız.
Aşkım, oteli görüyor musun?